Şimdi Rode Capture uygulamasını kullanıyorum. Diğer uygulamaları, Final Cut kamerayı ya da Blackmagic'in uygulamasını, kamera uygulamasını falan kullandım. Hepsiyle çalıştı. Yani sadece Rode'un kendi uygulamasıyla çalışmıyor. Diğerleriyle de en azından benim kullandıklarımda çalıştığını gördüm. Rode Capture uygulamasında ben mi bir ısı ayarı göremedim bilemiyorum ama şu an büyük ihtimalle mavi görünüyorum. Ekranda ben kendimi öyle görüyorum. Kelvin ayarı yapamadım açıkçası. Bu şekilde çekiyorum. Şimdi de Final Cut kamera uygulamasıyla çekim yapıyorum. Ses yine Rode Wireless Micro'dan geliyor. Bakalım şimdi nasıl çekim yapıyor ve bakalım şimdi ses nasıl geliyor. Final Cut kamerada da zaten ben göstergeden mikrofonun çalıştığını görebiliyorum. Memnun kalırsam, memnun kaldığımda zaten yorumlara bir yere yazarım. Kutu açılış videosunu da açıklamalardaki bağlantıya tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi Final Cut kamera uygulamasıyla da çekimimizi yaptık. Bir de Blackmagic deneyelim hadi. Şimdi de Blackmagic'le çekim yapıyorum. Şöyle sağ solda bir göstermiş olayım bunu çekerken. Rode Wireless Micro'yu kullanıyorum. Güneş batıyor. Hazır batmadan önce güneş de şöyle karşımdayken bir çekim yapayım dedim. O yüzden görüntü biraz böyle. Kaçırmayayım dedim. Bugün de bunu çekeyim. Sadabat Köprüsü'nü görüyoruz karşıda. Bakalım Blackmagic'te sesi nasıl alıyor. Umarım memnun kalırım çünkü yani böyle her zaman her yere kamera taşıyamıyorum. Umarım mikrofon iyidir de ben de şöyle takar hızlı bir şekilde telefonla çekim yaparım diye düşünüyorum.